Gerçekleştireceğiz.
İnşallah.
Tabii hepsini aynı zamanda Cumhur İttifakı olarak da Sakarya'dan farklı bir ses çıkaralım istiyoruz.
İnşallah Sayın.
Aramızda herhangi bir ayrım olmayacak. Ayrılık gayrılık olmayacak. El ele vereceğiz. Tüm ilçelerimizi inşallah Cumhur İttifakı çatısı altında toparlayacağız.
İnşallah.
Şu anda ben İstanbul'dan sizlere sesleniyorum. İstanbul'la ilgili çalışmamızı yapıyoruz. Ve birlik, beraberlik içerisinde inşallah Ekrem kardeşimize şahsım, partim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Ve şu andan itibaren de Yusuf kardeşimiz, Ekrem kardeşimiz el ele bu yolda devam edecekler.
İnşallah.
Kimseye herhangi bir fırsat vermeden inşallah bu birliğimizi, beraberliğimizi koruyacağız. Sizleri İstanbul'dan gerek il başkanım, gerekse adayımız Murat Bey, gerekse Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Bey, buradan sizleri en kalbi duygularla selamlıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Sayın Cumhurbaşkanım, herkes selam ediyor, hürmet ediyor. Bazıları da sizin sesinizi duyunca ağlamaya başladı sevinçten adeta. Çok hürmet ediyoruz efendim. İnşallah Cumhur İttifakı'nın bütün bileşenleri de burada. 17-0 yapacağız inşallah Sayın Cumhurbaşkanım Sakarya'da. Biz teşekkür ediyoruz. Allah kolaylık versin. Hürmetler Sayın Cumhurbaşkanım.